Reel sektörün nabzını tutmaya tam gaz devam diyoruz. Gıda fuarındaydın. Orada da güzel haberlerimiz var.
Evet Sami, Türkiye yakın coğrafyada gıda üretim merkezi olma yolunda hızla ilerliyorlar. Bunu fuarda da gördük. Şu anda şimdi de Sami, Karaman'ın önemli bir sanayicisi, sanayici abisini Anı Bisküvi izleyeceğiz.
Evet.
Gerçekten çok ilginç bir başarı hikayesi.
Evet, şimdi hakikaten Veda'nın da söylediği gibi gıda fuarı da reytingi çok yüksek bir fuar oldu. Bakın Anı Bisküvi'de neler yapılıyor, bugüne kadar nasıl bir başarı elde edilmiş hep beraber seyredelim.
Yerli ve yabancı firmaları ağırlayan World Food İstanbul Gıda Fuarı'na katılımcıların ilgisi fazlaydı.
İstanbul Gıda Fuarı'na beş yıldır üst üste katılıyoruz. Yurt dışından bizim mamul sattığımız firmalar geldi. Onlarla yeni mamullerimizi gösterdik, sipariş verdiler. Sürpriz olarak beş ayrı ülkeden de yeni müşteri kazandık. Bu bize e, sevinç veriyor. E, fuarların e, ne kadar e, bir firma için gerekli olduğuna inanıyoruz.
bin dört yüz çalışanıyla ilk bin ihracatçı firmalar arasında iki yüz sekizinci olan Anı Bisküvi yirminci yılını kutluyor.
Anı Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bin dokuz yüz doksan dört yılında Karaman'da kuruldu. Bugün yirminci yılımızı kutluyoruz. Bu yirmi yıllık süreçte kırk işçiyle başladığımız bu serüven bin dört yüz çalışanımızla ve günde iki yüz bin tona yakın e, mamulle ve üç yüzden fazla mamul çeşidimizle e, sektöre hizmet ediyoruz. Yaptığımız ihracatla e, Türkiye'de e, bin ihracatçı içerisinde iki yüz sekizinci olduk. Karaman ilinde de e, firmalar arasında birinci olduk. Bu bize gurur veriyor.
beş kıtada yetmiş beş ülkeye ihracat yaptıklarını belirten Rıfkı Boynukalın, hedeflerinin yüz ülkeye ihracat yapmak olduğunu söyledi.
Ağustos ayı sonu itibariyle yetmiş beş ülkesine ihracatta ulaştık. E, yıl sonunda bu rakamı yüz adede çıkarmayı planlıyoruz. E, biz beş kıtaya ihracat yapıyoruz. Örneğin Arap ülkelerinin tamamına, Orta Doğu'ya, Afrika ülkelerinin tamamına, Orta Avrupa'da Bulgaristan, Romanya, Kosova, Makedonya, Polonya, Macaristan, Almanya ve oradan İngiltere'ye kadar uzanıyoruz. Hatta Amerika e, Birleşik Devletleri'nde ihracat yaptığımız gibi Güney Amerika kıtasında da Brezilya, Bolivya, Costa Rica, e, Fransız Guyanası gibi ülkelere de ihracat yapıyoruz.
Tabii ağırlıklı ihracat yapan e, Karaman'dan çıkan bir e, Türk devi.
Evet. Evet, aynen Sami. Hani Sami, Anadolu'da sanayicilerin bir abileri olur ya, ağır abileri. İşte kendisi aynı Rıfkı Bey öyle bir kişi. Karaman'da bisküvi sektörünün kurulmasını sağlayan birkaç isimden bir tanesi.
Tabii abilik yaptığı için de diğer firmalar da bundan cesaret almış.
Tabii yeni girişimcilere bu şekilde örnek oluyor kendisi. yirmi yılıncılığı kutluyor. yirmi yıl önce küçük bir atölyede başlayan yolculuk bugün bin dört yüz kişiye iş ve aş veriyor. Anadolu şehri için bin dört yüz istihdam çok büyük bir rakam.
Ne demek, bin dört yüz kişinin çalışması doğrudan çok büyük rakam.
Ee, Çok büyük rakam. Kendisi şu anda yetmiş beş ülkeye ihracat yapıyor. Karaman'da şu anda Türkiye'nin en büyük iki yüz sekizinci ihracatçısı oldu. yetmiş beş ülkeye ihracat yapıyor ve ihracatta elde, elde ettiği başarıyla e, şimdi de yeni yatırımlarla beraber daha çok e, ihracat yapmaya çalışıyor ve Türk iç piyasasındaki e, ihracat elde ettiği başarıyı iç piyasada bu sene görmeye başlayacağız. Artık e, marketlerde daha çok bu ürünler görmeye başlayacağız.
Evet, Türkiye'de ilk beş yüz firma, beş yüz büyük firma arasına girmeyi başarmış. Rıfkı Boynukalın diyor ki hedefimiz ilk yüz içine girmek.
iki bin on üç yılı verilerine göre Türkiye'nin ilk beş yüz firması arasında yer aldıklarını belirten Rıfkı Boynukalın, yeni yatırımlarla büyüyeceklerini ifade etti.
iki bin on üç yılında yaptığımız e, satışlarla Türkiye'nin ilk beş yüz büyük firması arasına katılmış durumdayız. Ee, önümüzdeki yıllarda, yani iki bin yirmi üç yılında ihracatta Türkiye'deki iki yüz sekizinci sıramızı ilk yüz firma arasına girerek hedef koyduk. Ve ondan sonraki on yılda da ilk elli firma arasında olacağımızı ümit ediyoruz.
İhracatta başarıyı kalite anlayışına borçlu olduklarını vurgulayan Rıfkı Boynukalın, birçok kalite sertifikasına sahip olduklarını belirtiyor.
Çalışanlarımız, e, bizim kalite anlayışımıza sadık olarak sıfır hatayla mamul yapmaya çalışıyoruz. Her türlü kalite belgelerine sahibiz. Burada, e, İstanbul Gıda Fuarı'nda, Helal Gıda Fuarı da komşu olarak burada bulunuyor. Biz Helal Gıda e, sertifikasına da sahibiz. E, fuara gelirken e, yeni ürünlerimizi de getirdik. Fuarlar bizim vazgeçilmez bir kanalımız oluyor. Sadece İstanbul Gıda Fuarı değil, her yıl ortalama e, yedi sekiz tane yurt dışı uluslararası fuarlara da katılıyoruz. E, bu çalışmalarımızla ülkemize döviz kazandırıyoruz. E, kazançlarımızı, kapasitelerimizi büyütüyoruz ve yeni yatırımlara yöneliyoruz. Yeni yatırım olarak e, bu gıda mamullerinin dışında gıda kabı olarak e, köpük tabak denilen bir e, mamulleri de üreten bir fabrika kurduk. Polistirenden üretiliyor. Bu arada iki bin on beş yılında da bakliyat sektörüne de gireceğiz.
Rıfkı Boynukalın, ihracatta yaşanan sıkıntıları yeni pazarlarla aşmanın mümkün olacağı görüşünde.
Dünya üzerinde hem e, kısmen hissedilen ekonomik kriz hem de e, Arap ülkelerinde siyasal çalkantılar ve e, savaşlar tabii ki ihracatımızı olumsuz etkiliyor. Ama biz e, zamanımızı başka ülkelere giderek ihracatımızın e, kayıplarını önlemeye çalışıyoruz. Örneğin Amerika, Çin gibi e, dünyanın çeşitli ülkelerine, uzak ülkelerine bile seyahat ediyoruz. Mamullerimizi tanıtıyoruz.
Karaman'ın Rıfkı abisi güzel mesajlar verdi Veda.
Evet, Karaman'ın Rıfkı abisi, Karaman'ın en çok istihdam eden sanayicilerden bir tanesi. Ayrıca en çok ihracatta lider olmanın yanında yeni girişimcilere örnek olan bir kişilik. Yeni yatırımlarla e, Karaman'a istihdam kazandırmak için daha fazla uğraş veriyor. Daha çok ihracat etmeye çalışıyor. İlk önce son yıllarda yaptığı yatırımlarla meyvesini almaya başladı. Ar Ge yeni ürünlerle beraber e, kattı ve e, ihracatta ilk bin firma arasına girdi ve geçtiğimiz yıl ilk beş yüz büyük sanayi kurulu arasına girdi. Türkiye adına, Karaman adına çok sevindirici bir haber. Önleri açık olsun diyoruz. Umarım Türkiye'ye daha çok döviz kazandırırlar.
Evet, daha uzun yıllar abilik yapacak gibi geliyor bize.